Yeni bir günden herkese günaydın ve pazar sabahına uyanmış bulunmaktayız. Beğendiniz mi çiçeklerimi? Akşam işleri bitirdikten sonra ne yapacağımı bilemeyen ben hemen <laughs> aldım bunu buraya getirdim. Neden? Çünkü çiçeklerimi toplamam gerekiyor. Ve <clears throat> evde çok fazla ışık olmadığı için tek şu pencere kenarı vardı. Yani alternatif olarak. O yüzden buraya dizdim. Oyuncaklarım kaldı dışarıda. Onları da o çiçekliğin üzerine dizdim. Yazın bunları çıkarınca bir daha oyuncakları dizeriz. Umarım burada olurlar. Yani ışık görsünler, ışığın yanında olsunlar. Biliyorsunuz evim karanlık. <laughs> Kapkaranlık. İşte burada da pencere falan yok. Mutfaktaki penceremin yanına hiçbir şey koyamıyorum. Hiçbir şey. Yani <clears throat> olmuyor. Öyle denedik, böyle denedik. Çocukların odaları zaten onların eşyalarıyla dolu. <laughs> Ben de böyle bir alternatif buldum. Aklıma geldi. Ama Şeniz Hanım'ın sayesinde içeri de çok güzel yakışır yazmıştı. Oradan böyle bir ve don, yani soğuk diyorduk ya, donacak bu çiçekleri içeri almam gerekiyor. Eşim dedi akşam biz bunları alalım artık Zeynep. Hani nereye koyacağız falan derken işte fikir fikirdir. Ondan başka bir fikir üretiyoruz. Bulduk sonunda. İyi oldu. İdare eder. Kışın böyle. <clears throat> Koridorda fazla sıcak olmuyor umarım.
Umarım güzellerim hiçbir şey olmaz. Dışarıda çok iyi, <laughs> çok iyiydiler. Göreceğiz kış. Ve ben akşam ne yaptım biliyor musunuz? Bakkala gittim. Akşam ne yaptım derken yani gece yarısı değil tabii. Tuz aramaya gittim. Eşim diyor kız diyor otur üşenmiyor mu şimdi? Hayır dedim. Şimdi çips alacağım ya, kafada çips var. Fakat tuz bulamadım. Bakkala gittim, Netto'ya gittim. Öyle deniz tuzu falan yok. Ama bizim evde varmış tabii ki. Buldum. İşte Zeynep Zeynep derken bakın Morska sol yazıyor. Almışım onu Bulgar marketinden büyük ihtimal. Ve bakkaldan neler aldım neler. Ben o bakkala girmez olaydım. Ya benim için çok değişik oluyor böyle. Hmm. Yani tatları falan çok değişik geliyor. Güzel geliyor. Çünkü ben buradaki abur cubura tatlılara falan alışığım zaten. Yani işte Nestle'nin tadı böyle. İşte Nutella'nın böyle. Ama Türk bakkalından böyle güzel tatlılar var. Hani hoşuma gidiyor çok. Hemen şunları bir göstereyim size. Ve bakkaldan neler alındı. Şu ekmeklere bakar mısınız? Yumuşacık böyle susamlı minik ekmekler. Dedim kahvaltılık, tam kahvaltılık böyle. Şey yapacağım. Dur bakayım kamerayı da çevireyim. İşte çay, peynir, zeytinlik. Böyle yumuş yumuş. Dayanamadım. İlk defa görüyorum bu ekmeği ama. Görüyorsunuz pijamaylayım hala. <laughs> Simit. Bir tanesi gitmiş akşam. İki taneydiler pakette. Ve gelelim sadede. Tutku. Akşam ben çitleyi yapacaktım ya, hiç öyle bir şey yapmadım. Ve gördüğünüz gibi iki yüz gram vermişim. O kadar yemeğe ama yiyorum ya. Gerçekten yiyorum. Demek ki böyle koşturmaca falan gidiyor. iki yüz gram falan. Sonra belki al, alacağım onları. Hiç bilmiyorum. Şu tatlıları bugün götüreyim de haftaya altmış altı. <laughs> Pop cake. Ay bayılırım. Ama limonlusuna değil. Limonlu aldım eşime. Eşim çok sever limonlu tatlıları. Benimki bu. Favori çikolata. Pop cake. Şimdi böyle bir dolandım dolandım. E tuz da yoktu. Dedim, alayım bir şeyler çıkayım buradan. Çünkü son Netto'da şimdi e, tuzu bulamayınca çips de almadım. Tadelle'nin şu gofret mi bunlar, ne bunlar? İki paket aldım bundan tam. İki paket. Severim gofreti. Ve en önemlisi, şu ana kadar hiç tatmadım. Yani tadını bilmediğim peynir türleri <laughs> gördüm. Kars küflü peynir.
Güzel midir? Ay duramayacağım. <laughs> Bunu kahvaltıda götüreceğim. Bakın böyle küflü gibi duruyor da işte içinde neler varsa. Kars Yörem markasını. Siz biliyorsunuzdur onları da. Benim için çok yeni. Yani Anadolu mix peyniri. O da mı yörem? O da yörem. Bakın şu örgü peynirleri böyle tel tel ayrılan var ya. Ay bayılırım. Biliyorsunuz her türlü peynire bayılırım da. Böyle gördükçe her birini tadıyorum. Ama Ezine peynirinin tadını hiçbiri geçemedi bugüne kadar. En lezzetli oydu benim için. Çok güzeldi. Hani çok güzel bir peynir. Anlatamam. Kelimeler <laughs> etmiyor. Benim için öyleydi tabii. Ben bu Alman peynirlerini falan işte Hollanda'dan gelen böyle peynir türleri var ya, her birini denemişimdir. Aynı değil. Misal Bulgaristan peyniri. İşte bu Türkiye'den olan peynirler. Eline su dökemez, su dökemez. Çok güzellerdi. Ve böyle bugün de şu pijamayı hiç sırtımdan çıkarmayacağım. <laughs> Yatacağım, dinleneceğim. Gerçekten böyle bu şey, bir tane dizi buldum fakat tabii onu izlerken uyudum ben akşam. Yani olmuyor. Yorgunsun tabii ki. Bu, onu bugün izleyeceğim. Türk Türk dizisi Netflix'te. İkinci bölümde uyudum galiba. İlk bölüme baktım böyle ama güzeldi. Yani böyle aman zaman çok güzel bir dizi değil. Fakat izlenebilir, güzeldi. Adını da bulabilsem işte Frankenstein romandan uyarlanma falan. Taner Ölmez miydi o aktörün ismi? Evet. Böyle bir adamı diriltmeye çalışıyor. Hekim olacak falan. Ve onu izlerken böyle eski dönem ya. Eski işte <clears throat> Türkiye. Nasıl eski Türkçe konuşuyorlar ve bazı kelimeler o kadar. Yani misal mektebi, tıbbi ne yazıyordu o okulda? Doktor olmaya gidiyor ya İstanbul'a. Şimdi biz de okula mektep deriz. Yani o kelimeler, biz eski Türkçe <laughs> konuşuyoruz büyük ihtimalle. Böyle bir hoşuma gitti. Onların o konuşma tarzı falan o zamanların. Yani severim öyle dönem dizileri falan. Ama göreceğiz biraz tabii ki fantastik bir şey. Kimse öldükten sonra <laughs> diriltemiyorsun ama izleyeceğim. Bugün onu izleyeceğim. Yatacağım. Elbiseleri yıkadım ya dün. Kaç tane yıkadım ben siz bilseniz. Ve hiç çamaşır asmadım. Niye? Ben açtım o kurutmayı.
dört saatlik falan ayarladım orada. Ben onun ayarını bilmiyormuşum büyük ihtimal. Sen bir çıktılar kupkuru. Kupkuru. O şeye de dolmuş o tozu pası. Aynen dediğiniz gibi tüy, kıl, hiçbir şey kalmıyor kurutmada. Yani inanın pantolon, iş pantolonların kumaşına göre bence değişiyor. Onları ütülemem gerekiyor tabii, biraz kırışmışlar. Fakat bluzlar falan hiç hiç kırışıklık yok. Tek iş pantolonları. Ama o da kumaşına bağlı bence. Çok beğendim. Kıl, tüy hiçbir şey kalmamış. Boşalttım o şeyi. Ne o? Hani birikiyor ya tüyler falan. Sabah yine açtım. Dedim ben böyle artık kuruta kuruta, çarşaf kurutur mu acaba? <laughs> Kuruta kuruta yıkarım onları. E biraz zaman alıyor tabii. dört saat ama sonuçta dört saatte hazır tertemiz elbiseler var. Onları bu şekilde götüreceğim. Şu bir makine açtım. Onu da kurutsam olacak. Diğerlerini kurutma, yani acelesi yok. Kendi kendine kururlar banyoda. Öyle arkadaşlar. Benden bu saate kadar öyle. Şimdi kahvaltı hazırlığı. Erkenden uyandık. Erken erken yedi buçuk. Ama evdesin ya şimdi, bir onu yapsana misal. Olmuyor. <laughs> Uyanıyoruz. Acı alışmış, vücut alışmış. Duramıyorsun, uyuyamıyorsun. Eşim dediği gibi yaşlandık. Hadi bakalım kahvaltı hazırlığına geçeyim. Benimkiler uyanmadan. Böyle ben bir hazırlayayım tabakları falan. Sonra çay koyduk mu? Tamam. Bitti. Ekmeğimiz var. Bir tane simidimiz var. Hmm, ne güzel olur. Bir tane, keşke bir paket daha alsaydım. Biri akşam bunu götürmüş ama kim bilmiyorum. Kızım büyük ihtimal çok sever böyle susamlı ekmekleri. Neyse bunlar da susamlı. İdare ederiz. Bizde planlar değişti. Şimdi durdum düşündüm, Zeynep dedim. Kahvaltı yapacaksın da ne zaman yapacaksın değil mi? Bunlar kalkacak da onlar kalkana kadar en azından yemeğimi ocağa vermiş olurum. Yani ocağa koymuş olurum. Burada mercimek çorbamız var. Burada da patatesleri soydum falan. Bakın biberlerimi ben dondurmuştum ya. Ne görebiliyor musunuz? Şöyle. Eti de çözdürüyorum mikrovelede. Şu biberler çok güzel oluyor. Böyle taze biber gibi. Bir de tüm biber koymuştum. Biber dolması yapacağım diye. Onu da yapayım bir gün ya. Neyse bu hafta komple şeyiz. Sabahçıyız yani. Beş gün zamanım olacak. Umarım yaparım. Ve patates, havuç, pırasa, üç diş sarımsak. Ama bütün koydum o sarımsakları tek böyle. Hem lezzet hem koku için. Etleri salçalı su fırına. Benimkiler kalkana kadar ben üç öğün yemek yaparım.
Hı, kahvaltı işi kolay. Burada da çayımız. Oh, mis gibi ıhlamur. Çok seviyor çocuklar ıhlamuru. Ben şu ıhlamur çayını, ha, misal ekmek aldım ya bakkaldan şimdi. O ekmek, peynir, tek çay. Ben, bana yeter. Hiç öyle aramam zeytinini, domatesini, işte reçelini falan. Çayla peynir ve Türk çayını da çok seviyorum. Tek çay, peynir ve ekmek ya da simit ne olursa olsun. Çok lezzet, çok daha lezzetli geliyor. Yani öyle <clears throat> kocaman bir sofra yerine değişik değişik işte tatlılar, reçeller, domatesler, peynir. Yani onları pek şey etmiyorum. Ben domatesle peyniri sadece öyle. Yani sade ekmekle <laughs> yemeyi severim. Yiyeceksem domates peynir. Çok fazla karıştırmayacağım ama işte tatlı tuzlu bazen karıştırıyorum. Ihlamurumuz olsun. Az önce taşıyordu. Böyle şurasından suyu, suyu çıkıyordu şurasından. <laughs> Böyle plok plok plok. Dedim ne oluyor, kıstım altını. Çorbamızı da yapayım. Kırmızı mercimek çorbası söyledim ama ben onu ezmiyorum. O şey ezici var ya, onunla ezmiyorum çünkü kızım öyle istemiyor. Yani krem çorba gibi olsun istemiyor. Böyle bütün bütün olsun. Hani bilmiyorum. Patatesi de o yüzden içine rendeliyorum. Böyle rendelenmiş patates, onda da havuç, biber, her şey koydum içine. Yani sebzeli çorba anlayacağınız. Ve hazır bile. Şunları yaptım mı salçalı sosunu veriyorum fırına. O arada da kahvaltı yaptım. Ay yemek yaptım mı var ya, böyle kafam bir rahat, daha rahat hissedeceğim kendimi. Şu an saat daha dokuz buçuk. Evet, aynen. Yemeğimi bitireyim. Yapmış olayım. Sonra tüm gün çıkarım, anneme giderim. Sonra patilerle gezeceğiz falan. Yani iyi oluyor be insan yemeği olunca. <laughs> Hadi bana kolay gelsin. Kahvaltılar yapıldı. Yemeğimiz pişti. Her şeyimiz tamam. Bakar mısınız? Yani etli patates, etli sebze yemeği <laughs> aslında. Hadi bakalım. İşleri bitirmiş bulunmaktayım. Ve saat oldu üç buçuk. Ben koskoca gün ne yaptım? Saat on buçukta yemekler falan hepsi hazırdı arkadaşlar. Ay başım ağrıdı Netflix izlerken. Yaratılan, dizinin ismi Yaratılan, sabah bahsetmiştim ya. sekiz bölüm, her birini izledim. Başım ağrıdı. Böyle bir fenalık geldi ama iyi geldi bana da, dinlendim. O yüzden bakın bugün hiçbir şey yapmıyorum. Hep diyorsunuz ya bana bir dur Zeynep, bir otur Zeynep. Burada birkaç parça bulaşık var. Görmezden geliyorum. Çünkü akşama zaten temizleyeceğim. Şimdi ablam aradı, anneme gideceğiz kahve içmeye. Onu da bir görelim. Sonra patilerimizi gezdirip tekrar eve. Değil mi aşkım? Oğlum hasta. Ona dedim yarın işe gelme. Git doktora rapor al. Nasıl olacak bilmiyorum.
Oğluşum kusuyor. Başı ağrıyor çok fena. Daha cumartesi, cumartesi fark ettiyseniz işte değildi. Yani arabada değildi bizimle birlikte. Fenaydı, almadık onu. Dedik kal evde. Geçmedi. Bugün geçer falan diye düşündük ama <clears throat> geçmedi maalesef. Bir gitsin, bir doktor görsün. Gerekirse rapor al dedim bir hafta. Öyle. Geçer tabii. Geçer ama virüs müdür nedir hiç bilmiyorum. Kızım bu da bekliyor. Onu almayacaktım. Şimdi nasıl çıkayım onsuz? Nasıl çıkayım? Bakıyor bana. Şimdi ayaklandım ya, çıkacağım evden. Sonra gelip işte onu alacaktım. Ablam da çakalı alacaktı. Gezmeye gidecektik. Şimdi mecburen bunu alayım yanıma ben. Kıyamıyorum da kıyamıyorum aşkıma. <laughs> Bakın nasıl bekliyor şimdi. Nerede babu? Mayko? Ya puf, pufiye bakayım, pufiyi çekeyim baksana.
Teklifiyle mi getirdin?
Ve getirdim.
Niye getirdin onu?
Seni özlemiş. Ne diyor babası? Bak şimdi, bak şimdi. Çok çok çok. <laughs> Kız atlayacak üstüne diye geleyim, atlamadı.
Beri bak.
Beri bak.
Uslu usludur.
<laughs>
Çekil.
Ama çok özlemiş seni.
Çekil.
Bak işi var. İşi var babunun, çekil. Gel kızım gel. Babası bitirsin işini.
O kapıyı açık bıraktın.
Kapayacağım kapayacağım. Buz buz. Buz ortalık. İç. Bak elleme babuyu. Oh. Ablam on dakikaya gelecek. Ben derken geleyim dedim. <laughs> Bak şuna. Sev biraz sev. <laughs>
Şşş.
Seni şapşik seni. Seni şapşik seni. Güzel kızım benim. Anladı çıkacağımı durmayayım Mayko, ne yapacaksın? Aldım. Sonra gidip onu alacaktım.
Ha.
Geçerdik ya gezdim ha.
Ha, abunu, abunu aradım ben uşaklardan ötürü poğaça yaptıydım.
Hadi dedim alam.
Sana geleceğiz dedi.
Ya a, senin haberin yok.
Hayır.
Ha, biz kahve içmeye geldik.
İyi. Yapayım mı kahve?
Hadi bakalım. Yap bakalım. Yap kahve.
E sen yapsana.
Ben yapam. Evet, misafir sayılmayayım sonuçta, ben yapam. Kızım bu nereye gitti acaba?
Orada orada.
Nereleri kokluyor? Kahve yapalım mı? Kahve içeceğiz ama hiç şey yapma, tamam mı aşkım? Hiç kahretmeyeceğim bize. Bak, bak nasıl oturmuş. <laughs> Ay.
Otur otur. Bak götünü gene silersen ya.
Ha. <laughs> Poposunu siliyor. <laughs> Babasının halılarında. Ay unuttum Michael, ben ona kemik getirirdim öyle oyalansın diye.
Bende yok.
Ee, bileyim o yüzden. Çiçeklere bakar mısınız? Çiçek alıyor annem kendine. Böyle çiçek koyuyor. Çok sever. Hadi kızım kahve içelim, kahve.
Sabun nerede?
on dakikaya geliyor.
Ay onun gelsi şu on dakika var.
E bileyse yetişemiyor. <laughs>
Ne yapıyor onca da yetişemiyor anlamadım.
E, bilemedim.
Üç gündür evde.
Dur, ceketim de kaldı elimde. Üç gündür evde. Hiç ona bakma.
Bleib. Bleib. Sitz. Kulaklara bak. Telefon gibi.
Futter. Jawohl.
Kusi dede.
Kussi. Kussi. Buffy. Kussi. Buffy.
Gül.
Bussi.
Yok.
Kulakları ötede.
Buffy. Kussi. Komm her.
Yok.
Nein.
Gürültüyü duydu şimdi.
Nein.
Havlayacak.
Nein.
Ha.
Shh. Nein. Hier. Buffy. Kussi. Kussi.
Önce futa, sonra. Ay öpecik işte, ver işte, ver kuzuma. Poğaça ver.
Sitz.
Nasıl bağırıyorsun kız? Kız versene, Allah seni ne yapmasın. Bakıyor gözüne.
Sitz. Bekleyin.
Isır kızım.
Vermeyeyim mi?
Isır kızım şunu.
Vermeyeyim mi? Vermeyeyim Pufi.
Sitz.
Kız ben bile korkuyorum öyle sesini yükseltme. Kızıma kıyamıyorum.
O ağzından bir <laughs>
Aşkım benim çok sesli. Annem poğaça yapmış. Çok güzel poğaçalar. Bir tane götürdüm.
götürün.
Futter.
Eve de alırsın şimdi iki, dört, altı, sekiz, on tane var daha.
Ya bu. On tane. E sen ne yiyeceksin?
Ben yedim iki tane.
Hadi bakalım.
Ben o kadar.
Poğaça seansı. <laughs>
Sıcacık iki tane yiyeyim bitti. Ayısana kız.
Kahveler içildi. Şimdi poğaçaları alıp gidiyoruz. <laughs> Kız bana da bırak.
Sen alacak mısın?
Küçüğünü bırak bana, küçüğünü.
Hangi küçüğünü?
Bir tane bırak.
Bir tane mi sadece?
Bir tane bir tane ben iki tane yedim. Onu değil sen bunun te te.
Bak şimdi. Hadi o üçü.
Ayrı ayrı lazım olsun.
Bunlar da Zeyno'ya.
Al o üçünü de. Al o üçünü uşaklar yesin bak ako. Al al.
Al al açın al diye al.
Ben şimdi üç tane falan. <laughs> Aşağıda al diye. <laughs>
Gideyim.
<laughs> Bak şunları.
Kurumasın, ziyan olmasın.
Çok güzel diyet yapıyoruz ailece. <laughs> Poğaça.
Hadi bakalım.
Bir de diyor unum olsaydı pasta yapacaktım diyor annem. Dedi ki yok, gerek yok pastaya. Hadi kızım gidiyoruz. Bak hazır.
Anladın mı?
Neyi?
Bistek un, bistek süt,
Bistek un.
Mhm.
bistek şeker, bistek demeyeceğiz.
Şeker ne kadar istiyorsun?
Yani o iki üç paket olsun.
Kızı almasan mı ne yapsan?
Bir de bistek, bistek yağ ha, iyi gelir size.
Poğaça moğaça. Yok. Bir de yağ. Ay siparişler alındı. Hadi bakalım.
Ben kendime yiysem yiysem bir tane iki tane yiyeyim kalanı.
Hadi kızım sen de mi geleceksin? Sen de mi geleceksin aşkım? Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi geldik ablamlara. Hummalı bir çalışma bahçede. <laughs> Toprak taşımışlar, böyle gülleri koymuşlar kenarlara. Eniştem, çocuklar. Çakalımı da alıp gidiyoruz. Evet. Kuzum. Geldik çakala, nasıl mutlu. Değil mi oğlum? Gideceğiz şimdi bahçeye. Evet. Hmm, poğaçaları gördü, dayanamıyor. Bende yok, annen de poğaçalar. Bugün çok rüzgarlıydı ve bir, bayağı bir fırtına koptu. Benim dışarıdaki büyük çiçekler var ya, saksılar, onlar devrilmişti. Şimdi bahçede de bu ağacı gördük. Ağaç devrilmiş yolun ortası. Kız bunu gelip alır mı belediye? Açar değil mi? Kız nereden geçeceğim bakalım?
Gel hop. Hop hier.
Bak atla bakayım, atla.
Und
Yok, oh aklı yardım etmiyor. Yardım, böyle göstereceğim. <laughs> Göstereceğim kuzuma. Oh.
Şöyle kızım.
Ama güzel hava. Ama hava çok güzel kako. Evet. Fırtına koptuktan sonra bir yumuşadı. <laughs> Ve ortalık kararıyor. Biz oturuyoruz ablamla bahçede. Hava güzel ya. Üşümedik de. Aya bakar mısınız? Oy, şöyle yakınlaştırayım. Yarım ay. Hmm, dolunay olsaydı karanlık olmazdı. Yani yolumuzu görürdük en azından. Aşkım. Kuzularım. Çok güzel değil mi bahçe? Evet. Bu hafta sabahçıyız. O yüzden bahçemiz süper. Her akşam geleceğiz değil mi aşkım? Rüzgar çıktı yine. Ay nazar değdi. Bakın şu anda canlı canlı video çekerken hiçbir şey yoktu. Saniyesinde böyle. Ama dediler ya fırtına, kasırga olacak diye. Hah, şu an gitti. Bakın böyle uzaklaştı, o tarafa doğru gitti.
Acayip, acayip hava durumları. Ama Türkiye'de de çok yağış varmış. Rüzgar, fırtına. Böyle Samsun'da galiba. Ablam dedi az önce bakıyorduk da bilmiyorum artık ne kadar doğru. Samsun'da böyle seller falan, bir gemi karaya mı oturmuş, ne olmuş? Kuzularım, gelin buraya, kimse yok. Gel gel. Havlayacak insan arıyorlar. Bakın şu an sakinleşti. Hadi bakalım gidelim biz de. Ve eve gitme zamanı geldi. Ortalık kameradan göründüğünden daha da karanlık. Kameram böyle ışıklı galiba. Çok aydınlık gösteriyor şu anda. Ve bu pazar günü de böyle haylaz bir şekilde geçirdim. Ne diyorsun kız? Bir şey diyorsun galiba bana. Ha?
Gel kızım.
Pufi'nin yeleğini <laughs> takmaya çalışıyor ama. <laughs> Dinlemiyor, dinlemiyor. Öyle hiçbir şey yapmadan geçti. Bugün tam bir dinlence oldu benim için. Lahana falan da kuramadık. Tuzu alalım, kurarız. Canımız sağ olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.